Ee, buna hüs, şey bu Yugoslav Türkçesi, tam Yugoslavların Türkçesi.
Tabii tabii tam dilimiz dönmez.
Bre, ne yapın? Bre, bre. Diyen kızanlar size bakayım ne yeşil mercimek köftesi yapayım mı? Diyen size içindekileri anlatırım bu. Bir su bardağı haşlanmış yeşil mercimek bu. Bir adet kuru soğan de göster kızan sen de göster bakayım.
Serpil kesmeyen rendeyi niye verdin? Ne oldu yenisi?
Kes yerden.
Aşk olsun o yenisi rica ederim.
Hı.
Kavga etme. De ne yapın kavga ediyorsunuz burada bir şey sayıyoruz ya. Bir adet yumurta.
Ha.
Diye bu su bardağı galeta unu.
Ha.
Ki galeta unu çok kötü.
Çok.
İşte bak hem bu galeta ununu ben daha efsanesini yaptım.
Tamam.
Yakında herkes. Neyse.
Neyse.
İki yemek kaşığı un. <laughs> Bir karabiber be kızım. Kimyon, nane, <laughs> tuz.
<laughs> Ama böyle bir de böreğe börek. Börek.
Ya şey, yap şey yapıyordum ben şimdi.
<laughs> Ben de diyorum börek yapacak bir şey yok.
İşte bir tane videom vardı.
Annemden babamdan öyle görmüşüm.
E, kumpir yapıyorum. Kumpir. Diyorum kumpirin içine böyle nar kuru fasulye koyacağım böyle oha yumuşak yumuşak ya. <laughs>
Kurabiye de kurabiye.
Gur abi.
<laughs> Kurabiye. Senelerce ben o kurabiyeyi kurabiye bildim.
Diye şu par.
Annemin defterinde hep G ile kurabiye yazıyordu. <laughs> Sen...
Hayvancağız bir hayvan. <laughs> Çok iyi ya.
<laughs> Ya bu senin...
Benim esas bomba bir, bir ara Trakya tarafına çok konserlere gidiyordum ben.
Ha.
Ya her gittiğimizde başıma acayip enteresan enteresan şeyler geliyordu.
Tamam. Serpil'cim hemen karıştıralım.
Trakya'ya selam olsun. Candır Trakya tarafı. Deniz kenarında, deniz kenarında teyzelerimiz şalvarları çekmişler.
Bildiğin köfte yapıyoruz.
Bir baktım böyle ayaklar suda çekirdek çitliyorlar. Allah'ım görmen lazım nasıl tatlılar.
Bir de denize mi atıyorlar?
Neyse gittim yanlarından böyle konuşayım dedim biraz. Teyzem dedim ne yapıyorsun? İyi mi kızım şimdi ne yapayım bu bak bakayım diye. <laughs> Dedim ne yapayım dedim işte geldim işte yüzüme o zaman ne bekliyorsun dedim tamam mı? <laughs> Girdim yüzüyorum. İki tane amca geldi böyle on dakika sonra.
Bir eldiven ver Serpil.
Yüzü yüzü ver o zaman.
on dakika sonra iki tane amca yüzüyor. Bana bakıyorlar ama böyle bakıyorlar.
Kim bu tanıyorum falan.
Tanıyacağım bir yerden ama. Dedim kesin posterlerden gördüler işte akşam her tarafta posterlerim var.
Hmm.
Konser var. Oradan tanıdılar zannettim. Bir geldi bir tanesi dayanamadı böyle yaptı. Şşt beri bak bakayım ben dedi. Buyur dedim amca. Seni birazdan göz, bir yerden gözüm kısıracak ama nereden kısıracak bakayım dedi. Dedim kesin tanıdı bu sefer.
Elim ıslak. Serpil peçete ver.
Dedim amcacığım tamam be ya tanıdım ben bunu yanındaki böyle. Tamam be tanıdım ben bunu be ya dedi. De sen yukarıda maden ocağında çalışmıyor musun ya dedi. Mermer ocağında. Ama harbi kapkarayım yanmışım o sene kapkarayım diye.
Kapkara. Takamadım. Neyse.
<laughs>
Elim yapış yapış takamadım.
Elin ıslak ya ondan.
Ondan sonra hiç bozuntuya vermedim. Evet amca dedim işte akşam şey maden ocağında çalışıyorum. Diye kızan biz gittik iki gün dayanamadık. Nasıl çalışıyorum ben orada diye. Neyse akşam konser oldu uzatmayayım. Amcaları önde görmez miyim ikisini de? Eyvah eyvah.
Hadi.
Acayip acayip.
Bir de en önden izliyorlar ha.
Oo gittim yanlarına tabii durur muyum? Baktım öyle mikrofonda durun dedim orkestra dur dedim. Şşt amca ne yapıyorsun? Tanıdın beni. Böyle bak ya bir şarkıcı çıktı gördü bak bak ben dediğim ben şarkıcı, <laughs> şarkıcı çıktı diye.
Çok iyisin ya.
<laughs> Çok şekerler ya.
Şarkıcı çıktım ha. Çok iyi.
Şuradan biraz
Sakın
Acayip tak.
undan da.
yol sormayın. Keşan'da Allah.
Değil mi?
En son eve gidiyorsun, sabah sabaha kadar oturup muhabbet ediyorsun. Bir ara yol gideceğim diye.
Serpil bir şey versene bana.
Ne diyeyim canım?
Ah, e, su azıcık.
Nermin bir şey söyleyeyim. Ben şu an koptum. Beni sen...
Tüp mü yok?
Hayır.
Herkes koptu şu anda, evet farkındayım.
Ben koptum yani taklitlere.
Ha.
Aynen aynen. Ben, benim de kafa gitti.
Nermin korktu, tüp mü bitti?
Ben yok.
Şu an ne yapıyoruz?
Tüp mü bitti? Yalnız elimin ayağımın tüp mü bitti? Çok azıcık.
Siz bunu kıymayla yapmayacak mısınız?
Hayır, sizin için işte.
Yok sen işte senin için kıyma vardı, çıkardım içinden.
Ha ben kıymalı zannettim.
Tabii.
Estağfurullah koysaydınız ya onu da yiyebilirim.
Yok yok.
Olmaz. Konuğumuza yedirmeden olmaz.
Abi baksana ama ne böyle kıyması olmaz ki o.
<laughs> Ne diyorlar yukarıdan? Sen var ya sen, bu zaten kıymasız.
<laughs>
Ama bak nasıl uyarlıyorum.
Şefim ne diyorsunuz bu konu hakkında?
Galeta onu versene.
Çomağı <laughs> saklamak gibi bir şey gibi. <laughs> Deli deliyi görünce diye.
Serpil temiz çalışmam mı? Daha Serpil şahit.
Ay Allah için vallahi bak pırıl pırıl. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Biraz bunu nereden? Yağda yapacaksınız değil mi?
Sana yapıyoruz.
Az bir yağda kızartacağız.
Sebzeli, tertemiz, mis. Bak.
Güzel.
Aa bak kim gelmiş Nermin.
Ah benim sponsorum gelmiş.
Arzum gelmiş.
Canım gelmiş. Arzucuk gelmiş.
Köfte sponsoru mu?
Arzu yeni fark ettik.
Heh.
Köfteleri sizden mi alıyor?
<laughs>
Ha anladım. <laughs> Bu parçalanacak ama biraz daha sık onu.
Evet efendim. Yok parçalanmaz.
Peki.
At.
Ne gıcığım değil mi? Mutfakta.
Yok yok gayet iyi.
<laughs> Yanlış yapıyorum. Kırılacak ya, kırılacak.
<laughs> Allah cezanı vermesin diye.
<laughs> Dökeceksin onu, hepsini yere dökeceksin.
Azıcık azıcık ısınsa hemen koy.
Kötü enerji çağırma.
<laughs>
Bir tane şarkı söyle. Bir şarkı istiyorum ya.
Nereye gidelim?
Şunu deneyeyim.
Olur. Ne yapayım? Ne okuyayım size?
Ay Allah'ım sen ver.
Bir tane canlı söyleyiver işte.
Biz her şeye razıyız, siz söyleyin.
Zaten reklama gideceğiz hadi. Biraz daha düşünürsen reklam.
Hı? Yağımız ısınmamış Nermin.
Nasıl geçti habersiz o güzelim yılların, bazen gözyaşı oldu ya kızarmadan atmayın, sonra ya çeker yemezsin gün gibi hatırlarım, dudaklarında tuzu, gönlümde durur aşkın.
Bak. Besteledik.
Hani o saçlarına taç yaptım çiçekler, hani o güzel gözlü ceylanların pınarı, hani kuşlar ağaçlar, bir bir renkli çiçekler, nasıl yakalamıştı
O saçlarına yaptım çiçekler. Saçlarından.
saçlarından köftemizi.
<laughs> Şimdi iki dakika sonra masada biliyorsun program bitecek.
Yandı yandı mücver yandı.
Müc- mücveri de
Dur.
Pişti o.
alalım.
Geliyorum, alıyorum.
Tamamdır o.
Evet köfteyi verdik efendim. Şöyle bakın koyuyoruz.
Güzel. Kırılmıyorsa pişmiştir.
Fokurdamaya başladı yağımız. Şöyle birazcık bol bir yağda kızartıyoruz.
Ver ver ver. Ver ver.
Dikkat et yanma.
Bunu isterseniz efendim tavada çok az yağ ile de kızartabilirsiniz.
Yok canım.
Arzu gel.
Kızartırken de çok kısa bir reklam arasına gidiyoruz. Akabinde masada Yusuf Güney ile lezzetlerin tadına bakmış olacağız.
Al Arzu al.
Daha hala lezzetin tadına mı bakacağız?
Bari reklam arasında tabii bakacağız.
Afiyet olsun bebeğim.
Bak masa kurdum sana.
Aa, görmedim orayı. Süper.
Tabii.
Ben buradan karınca gibi taşıdım.
Çok kısa bir reklam arasındayız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.